Arkadaşlar merhaba. Arkamda gördüğünüz trende her gün milyonlarca insan burayı kullanıyor. Buranın adı Ayrılık Çeşmesi. Şimdi size Ayrılık Çeşmesi'nin isminin nereden geldiğinden bahsedeceğim. Ayrılık Çeşmesi'ndeki ayrılık iki insanın birbirinden ayrılması değil, Osmanlı ordularının ve padişahın İstanbul'dan ayrılması. İşte şehrin son noktası burası olduğu için buraya bir çeşme dikilmiş ve adına Ayrılık Çeşmesi denilmiş. Sultan Murat buradan Bağdat'a gittiği için bu yol günümüzde bile Bağdat Caddesi olarak biliniyor. Bakın, çeşmenin 8 satırlık bir kitabesi var. Hemen altında da bir tane tamir kitabesi bulunuyor. Kitabe biraz uzun ama okuyabildiğim yerlere kadar okuyacağım. Han Mahmud'un Cenabı Kibriya, zatın etsun menbai lütfu ata. Yani diyor ki Yüce Allah Sultan Mahmud'un kutsal mübarek şahsını lütuf ve ihsan kaynağı kılsın. Çeşme-i Paki Gazanfer Ağa'nın bulacak dehrin müruruyla fena. Gazanfer Ağa'nın yaptığı bu çeşme zaman geçtikçe yıkılacaktır diyor. Zaten yıkıldığı için de burada bir tamir kitabesi daha sonra tamir edilmiş. Sultan Vahdettin'in torunu Dürriye Sultan ruhu için El Fatiha diyor. Dürriye Sultan 1340 yılında Hicri burayı tamir ettirmiş. Bundan başka aslında burası sadece bir çeşme değil, aynı zamanda namazgah. Bu bulunduğumuz bölge, bu amcalar bugün biraz takılsa da aslında burası bir namaz kılma alanı, bir açık hava camisi. Namazgahın kıble taşı tam olarak burada bulunuyordu. Kıble yönü yani bu tarafta ve namazgahın taşından sadece izi kalmış. Burası her gün milyonlarca insanın trenden inip aktarma yaptığı Ayrılık Çeşmesi ve İstanbul Kadıköy'de bulunuyor.